Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aziz. Bugünkü videomuzda tamı tamına 30 tane Royal Pass çekilişi yapacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, yakın bir tarihte yeni bir Royal Pass'ımız geldi arkadaşlar. Biz de sonraki sezon için 30 tane Royal Pass çekilişi yapma kararı aldık arkadaşlar. Bu arada beni ilk kez izliyorsanız kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü YouTube kanalımızda bu tarz bilgilendirici videolar paylaşmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Bir de ben çok düşük fiyatlara UC satıyorum. Siz de benimle iletişime geçerek UC alışverişi yapabilirsiniz arkadaşlar. Çekilişimiz tamı tamına 30 gün sürecektir arkadaşlar. Yani bir ay sürecektir. Bir ay sonra YouTube kanalımızda video şeklinde çekiliş açıklamasını yapacağım arkadaşlar. Eğer siz de çekilişe katılmak isterseniz arkadaşlar, iyi dinleyin buraları. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ve bu videoya yorum yapın arkadaşlar. Çekilişe katılıyorum. ID yazmanız yeterlidir arkadaşlar veya bu tarz Gmail olsun, Instagram olsun, her şey yazabilirsiniz arkadaşlar ama sizinle iletişime geçebileceğimiz bir şeyler olsun. Biliyorsunuz zaten siz bu videoyu izleyenlerin hepsi pubg Mobile oynuyordur. İsterseniz ID yazabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer siz de çekilişe katılmak istiyorsanız kanala abone olun, bildirimleri açın, bu videoyu beğenin ve yorumlar kısmına çekilişe katılıyorum ID yazmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen bana çıkmaz demeyin arkadaşlar. Biliyorsunuz bu bir şans işidir yani. Belki size çıkar, belli olmayabilir arkadaşlar. O yüzden siz de şansınızı deneyin ve çekilişe katılın arkadaşlar. Tekrardan söylemek istiyorum arkadaşlar. Çekilişe katılmak için kanala abone olun, bildirimleri açın ve kanala yorum yapın bu videoya. Çekilişe katılıyorum ID yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Bir de bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer çıkma olasılığını yükseltmek istiyorsanız arkadaşlar, TikTok ve Instagram'a da takip isteği yollayabilirsiniz arkadaşlar. Oradan takip ederseniz çıkma olasılığı yüksektir arkadaşlar. Biraz yükseklerde olursunuz yani. Zaten onların da açıklama kısmında ve yorumlar kısmında ben bırakacağım arkadaşlar. Oradan da linke tıklayarak Instagram ve TikTok'tan takip edebilir. Oradan DM atabilirsiniz arkadaşlar. Çekilişe katıldım diyorsanız oradan ben sizleri sıralamaya alacağım. Yani oradan takip edenleri. Dediğim gibi arkadaşlar, uzun video olmasını istemiyorum arkadaşlar. Çekilişimiz 30 gün sürecektir arkadaşlar. 10 günde. Çekilişimiz 30 gün sürecektir arkadaşlar. Yani sonraki sezonun başında açıklayacağım videolu şeklinde. Dediğim gibi kanala abone Dediğim gibi kanala abone olun, bildirimleri açın, videoyu beğenin ve yorumlar kısmına çekilişe katılıyorum ID yazın arkadaşlar. Eğer size çıkmasını çok istiyorsanız, yukarılarda olmak istiyorsanız arkadaşlar TikTok ve Instagram'dan takip edebilir ve oradan çekilişe katıldım beni sıralamaya ekle diyebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz çok uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadar, yani kısa bir şekilde video yapmak istedim. Lütfen bana çıkmaz demeyin. Belki size çıkar, yani bu bir şans işidir. Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Lütfen çekilişe katılmayı asla ve asla unutmuyoruz.